Tamam tamam abi. Şimdiden daha ilk yayından katmana ulaşmayalım. Arkadaşlar tekrardan hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz bakalım? Ananı sikeyim bu yakışıklılık ne bendeki? Ne yapıyorsunuz ya chat? Oğlum özlediniz mi lan beni? Az siktir ya. Özlediniz mi beni? He? Tadım tuzum yok bu gece me... Ekran niye gitti amına? Heh. Yok. Az siktir. Oğlum siz var ya, büyük ihtimalle özlediniz de beni söylemiyorsunuz bu arada. Ayrel'i unuttum, Ayrel'i unuttum. Ne yapıyorsunuz? Onu söyleyin bakayım ya. Nasıl gidiyor hayat abi ya? Neler yaptınız ya? Amına koyayım en son Facebook'a geçerken hani Facebook'a gelecekler bir yazsın dedik. Yani dört bin beş bin kişi geliyordu. yüz izlendik amına koyayım. Ne oldu yani? Chat? Anlamadım. Hani buradaki o bir yazanlar nerede oluyor tam olarak? <laughs> Onu anlamadım. Neyse yani. Sonuç olarak yani ben de sizi satmıştım o ara. Siz de beni sattınız. Olur yani böyle şeyler olur. Ar- aramızda böyle şeyler olabilir yani. Ee, abi ben ya bir dakika ben bir Discord. Ya jrokez bak ben senin gibi bir insan değilim, anladın mı? Ha siktir, ses duyamıyorum.
Cyber yapma mal herif.
Alo.
He. jrokez bak ben senin gibi bir insan değilim.
Cyber yapma, mal mısın amına koyayım ya?
Ya orospu çocuğu ne yaptım?
jrokez bak ben jrokez.
Ne lan?
Neyi yapma lan?
Ne lan mı? Oha lan kardeşine bunu mu yapacaktın lan bugün de?
Lan Eray gelmiş amına koyayım Discord'da harbi harbi.
Kanka niye bu kadar şaşırdın amına koyayım?
Oğlum ben Cyber senin sesini açıyor diyordum.
Hayır manyak mı? Ka
Ben de diyorum niye Cyber'a kızıyor, ne yapmayayım diyor.
Harbi ben de anlamadım Cyber'a niye kızıyor.
Ne bileyim oğlum, Cyber konuşturuyor sandım ben.
<laughs> Salak amına koyayım, ben daha yıkamadım.
Ya bu döl beni hep kandırıyor amına koyayım ya.
Ya baba bir şey söyleyeceğim bu arada. Hani donate falan gelmiyorsa kapatayım yani. Arkadaşlar hani hani bir şeyler öyle konuşmuştuk hani ben dönecektim falan. He?
Tikin nerede lan senin?
Baba bir şey diyeceğim bu arada bakın.
<laughs>
Ben buradan yetkililere sesleniyorum. Sayın Twitch ailesi, Sayın Twitch Türkiye, Sayın Global Twitch'e sesleniyorum.
Gel. Allah'ını seversen. Bir daha gideceğim mi lan Eray?
Vallahi bir daha gitmiyorum. <laughs> Hani
Yalanını sikeyim.
Oğlum Eray yayın açıp gelmiş ya bir de.
<laughs>
yok kanka ben
Lan
Eee?
öyle
yayında ya Eray amına koyayım.
ben öyle manyak manyak konuşuyorum.
Oğlum aptal la, paylaşsak ya amına koyayım, hiçbir şey paylaşmadık gitmedik.
Paylaşmadınız mı?
Oğlum bir
Lan mal mısın sen?
Oğlum bir şey
Harbiden
söylesene mal.
diyeceğim.
niye yayına girdin?
Pay Lan paylaşmadan niye yedi kaldı amına koyayım?
Tam poz şimdi tam ekran poz ver tam ekran.
E oğlum haber verdik önceden.
Of du. Poz ver.
D J Erhay.
Paylaşsanız oğlum, paylaşma. He.
Tam ekran dedim, geri zekalı.
Amına.
Tam ekran yap kamerayı.
on on K altı yayın mı yapılır amına? Aç. Ver ver ver.
O zaman hayırlı olsun.
Ya baba bir şey söyleyeceğim bu arada ben cidden. Bakın.
Ha.
Sayın Twitch yetkilileri. Bak gerçekten bir daha gitmeyeceğim. Şu tik hani <laughs> şu tiki bir verseniz.
Baba sen istedin bunu.
Hani
Dur bir tane hemen bir tane bir story çekiyorum. Bir dakika arkadaşlar.
çek kanka beni.
Story nasıl çekilir hem de bak göreceksiniz şimdi.
Götten.
Merhaba arkadaşlar. Eray yeniden Twitch'te, yeniden yayında. Gel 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 gel. Kaydır gel.
İşte bu da böyle bir samimiyetsizlik, anladınız mı işte? Bak iki dakikada götü başı ayrı oynadı göt veren işte.
Benimki daha iyi. Samimi amına koyayım işte ise.
Jrokez sen ne yaptın kardeşim?
Al. Aç, aç Instagram'ı. Aç benim story'yi.
Lan kendi reklamını yaptın ha yine amına koyayım.
Ananı avradını sikeyim. Telefon düştü.
Ver.
Aç benim Instagram'ı bak.
Jrokez. Bu I R L nasıl yapılıyor amına koyayım? Heh. Bakayım.
Lan Eray şu an bildiğin Twitch'te misin lan?
Eray yayında kaydır. Orospu çocuğu. Bu da nasıl bir samimiyetsizlik? <laughs> Bu, bu ne amına koyayım?
Fotoğrafa bak.
Bak Kemal kardeşimi açıyorum. Kendine müzik. Kendine müzik.
Bak şu an paylaştım ben.
Paylaş kanka.
Şu anda paylaştım kardeşim.
Paylaş paylaş. Paylaşın oğlum, destek çıkın <laughs> kardeşinize.
Oğlum bugün Eray'ı paylaşıyoruz.
Bugün paylaşıyoruz.
Bugün
Bakalım Kemal'inkine.
bak Merhaba arkadaşlar.
Ferit Bey nasıl aldı?
Eray yeniden Twitch'te, yeniden yayında.
Baba botlar fazla oldu yalnız ya.
Gel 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 gel.
Ya oğlum bana siz dediniz o kadar at diye.
Kaydır gel.
Güzel. Sevdim.
Eray az kısayım mı?
Kız kız. Chat. Oğlum neler yaptınız lan ben yokken? Amına koyayım sanki görmedim ya. Yani ama beni özlediğinizi varsayıyorum. Hani yollar falan yazıldı ama beni özlediğinizi
Hayır.
Lan halı saha grubundan niye attın amına koyayım ya?
varsayıyorum.
Kanka oraya da attım ha, haberler olsun diye.
He, onlar da gelsin oğlum, orada Efe Uygaç falan var. İki paylaşsın ne olacak?
Gelsin oğlum adamlar. Ulan Eray.
Sana hayırlı olsun.
Ulan Eray ne kadar oldu lan? Kaç ay lan?
Kanka tam olarak yedi ay olmuş.
Tam hesap, tam günü, tüm tam gün hesabı istiyorum.
Tam tam yedi ay.
Gün.
Vallahi vallahi tam yedi ay.
Am
Hayır, ay değil. Tam gün hesabı.
Lan Amzik.
buraya. Aa.
Amzik geldi ha. Lan.
Ya Facebook'tan sağ siktiri çekip buraya mı geldi lan?
<laughs>
Götüne vurmuşlar tekmeyi amına koyayım.
Ne oldu lan?
Ne oldu amına koydum? Ne oldu? E geldik. E ne oldu?
Yazık. Yazık.
İzik.
Kemal'cim selamünaleyküm. Eray'cım ne haber canım?
Selamlar Rammus.
İyiyim canım, sen nasılsın?
İyiyim canım eyvallah.
Özledin mi lan beni Twitch'te?
Ya oğlum sana bir şey diyeyim mi?
He.
Bir kez bile. Hayır. Ya ha.
No, ne olur özle amına koyayım.
Yok yani. Özlenecek bir tipin yok ki.
Lan piç hamsi ne yapıyorsun?
He.
Ya oğlum bak amına soktum. Benim anam babam var. Bir insana
Oha oha. Oha lan
Benim anam babam var
bu arada
oha lan.
diyor. <laughs>
oğlum bir insana piç demen için annen ya da baban olmaması ya da babanın olması
Oha lan. Oha lan.
Lan
lazım.
Ya
hayır, yanlış
İkisini bir de öyle bir
kardeşim sen bu kadar niye
anladın.
karışıklık oldu şu an.
takıyorsun Ramus?
Ulan bir şey diyeceğim.
Ramus Allah'ını
Yetenek.
Özür dilerim.
sever. Ramus Allah'ını seversen gel bir nargile yap. No gel.
Gel Allah'ını
Şu an ben
Allah'ını
seversen.
baba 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 baba.
seversen. Gel. Ya közlüyor ya, közlüyor ya.
Aa, aa. Ya abi bu ne lan?
Eray bir şey diyeceğim.
Bir şey.
Sen bugün botla mı girdin oğlum? beş oluyor, sekiz oluyor.
Kanka ben de anlamadım.
<laughs>
E kanka kız kız dedin, kıstım amına koyayım.
Oğlum lan kısın dedim amına koyayım şunu ya.
Bak bir
Oğlum
Kanka kız.
birden beş oluyor, birden
Cyber kız demedik
Harbi.
sekiz oluyor.
amına koyayım. Çıkart biraz daha ya.
Baba bir şey söyleyeceğim. Hani atıyorsanız da hani bir, bir, bir saat gitsin.
Tamam kanka dur amına koyayım, çıkartıyorum. Ne bileyim.
Bir, bir saat gitsin amına koyayım.
Kanka bir beş K idare eder dedim, anladın mı?
Ya oğlum bir, bir saat gitseydi anladın mı? on k falan olsaydı var ya.
İyi yirmi bir yazdırıyorum botlara da bot oldukları belli olmasın.
Oğlum bu Kemal bir şey söyleyeceğim lan, ben şeyi
Sadece biri yazdılar oğlum.
Lan iki dur ya, girmedim ona şimdi.
ben şeyi unutmuşum bu arada cidden.
Dur.
Şey çok hızlı.
Komutu girdim ha.
Ben ne yapacağım?
Oğlum bak bir şey diyeceğim bir de. Şöyle bir şey de var. Senin niye tikin yok?
Ya baba bak.
Aa,
Eray nereden
Bir daha
tiksiz bir streamer.
abone olacağız lan sana? Eray nereden abone olacağız?
Nereden ama ben ne yapacağım şimdi?
Şu an kilosuz streamer gibi bir şey işte.
Aa bir şey diyeceğim, ben aboneyim. Ben aboneyim.
Nasıl abonesin?
ananı avradı. O nasıl bir donate alert? Bir yayına baksanıza. Oğlum hiç lan ne oldu bana?
Ne oldu lan?
<laughs> O kadar büyük koyma.
Şu kadarcık çıktı ya amına koyayım.
Lan o kadar büyük koyma amına.
Aa değilim lan abone.
Lan bu ne?
O ne oğlum? Onları bir düzeltsene.
He bu bir liraymış kanka ondan.
E bir lira öyle.
bir lira öyle oğlum. Manyak mısın? Atın bir iki yüz üç yüz.
<laughs> Sen onlara şey mi koydun?
He.
Böyle görünürlük mü koydun?
Kanka yüzde tam ekrana alıyorum, haberiniz olsun ona göre.
Eray aşağıda abonelik yazmışsın.
<laughs>
Basıyorum, bu kanala abone olunamaz diyor.
Baba ünlem abone yazdığı zaman da sıfır abone gözüküyor ya.
Ya bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Bu aptal amına koyayım. Twitch'e geri dönüş. Şu bu hype başlığa baksana. altı Haziran ansızın. <laughs>
Aa onu ben değiştirmeyi unuttum. Şey ne yazayım amına koyayım?
Bir maldan beklenen performans.
Ulan şu, şu başlığını başlığını değiştirsene, millet seni bekliyor aylardır.
Başlık ne yazayım?
Helal!
Geri geldim. Hah.
Allah Allah.
Heh.
Yazsana baştan mal Eray geri geldi.
Oo bir dakika,
<laughs>
Bak bak.
Çağrı Çağrı yeni hashtag çıkarmış.
Davalı olabilir.
Çağrı yeni hashtag çıkarmış.
Ne?
Çocuklar finalde. Hashtag çocuklar finalde arkadaşlar.
Hashtag çocuklar finalde arkadaşlar. Hashtag çocuklar finalde.
Sen Feride abla çocuk demeye utanmıyor musun?
Baba Çağrı'ya git e, duyarını kas.
Asiktir. Asiktir.
Çocuk derken anlamadım yani.
He yani. Orada ülkemizi temsil ediyorlar çocuklar falan.
Çağrı'ya gidin duyarınızı kasın. Hashtag çocuklar finalde demiş Çağrı Ergün. Buradan da Çağrı Ergün'ü davet ediyoruz. Neden böyle bir şey dedin?
Kardeşlerimiz finalde.
Hayır bu hayır hayır hashtag çocuklar finalde şey bu. Ara hashtaglerden anladın mı? Benim mesela şey hashtagim gibi.
He.
Sinet bizi diskoya götür dedim ya Cinet.
Götten.
Baba o boş bir hashtag'ti Kemal, ben sana onu söyleyeyim ama güzeldi.
O boştu bu arada.
Az siktir git lan.
Ben beğendim. Ben beğendim ama o hashtag'i. Boş olduğundan
Oğlum az daha adam
Baba bir şey söyleyeceğim.
beğendim.
trende giriyordu.
Küfürlü konuşmayın artık ya.
Allah
Ben
Az daha CNET'e
Ben
Allah.
beğendim ama o hashtag'i.
giriyordu adam.
CNET kral adamdır yazman lazımdı ki biraz daha e, geleceğe
He sen paspas etsen
Sen
paspaslama
yine
paspasın nasıl kardeşim yine?
paspaslayacaksın oğlum.
Doğru.
CNET gibi adam paspaslanmayacak da kim paspaslanacak?
Doğru diyor. Bu da bir- yani bir bakış açısı doğru.
hashtag çocuk dediğin eline çocuk verir.
bence bu daha güzel bir
Yani.
Öyle, aynen
hashtag.
Oha amına koyayım.
öyle.
Oha ya.
Hashtag Kemal'e götten.
He.
Kemal'e götten hashtag on numara şey bence.
Bir şey diyeceğim. Sen niye yayına...
Kemal'e götten.
Bir şey diyeceğim Eray.
Heh.
Sen niye Twitch'e döndün geri?
Kanka harbi <laughs> bir şey söyleyeceğim.
Eray kaç.
Amına koyayım.
Vallahi kaç.
Sen Bigo'da açsaydın ya.
Ben bir şey söyleyeceğim arkadaşlar, bakın hani şu an iyi hoş geldik döndük de hani bakıyorum donate alertlerine iyi güzel geliyor, hani bir lira bir lira geliyor. Hani bu şekilde devam edecekse ben Bigo Live'ın teklifini bir düşüneyim. Hani vallahi teklif.
Teftifini ne amına koyayım?
Sen para için mi yayın yapıyorsun?
Sen ne için yapıyorsun?
Ee.
Babanın ayrına mı amına koyayım? Göte bak ya, Allah Allah.
Sana bir şey diyeyim mi ben?
He.
Baba baba laflara bak.
Göte bak ya.
Kardeşim.
Allah Allah.
Önemli olan burada dostluk, arkadaşlık, muhabbet, sohbet.
Ya siktir git Ramos ya.
He. Lan yürü, üç saat yayın yaptın,
Siz
Ya Ramos
kapatıyorsun.
senle beni
şimdi de.
Am amzik seni
hayır oğlum ben ben
Ramos bir közle, Ramos bir
sus.
ben bu yola çıkarken para için çıkmadım oğlum.
közle, Ramos bir közle. Bir dakika, Ramos bir közle
Kes.
Am
Amına
önce, közle önce.
Çünkü kendi param vardı, anladın mı?
koyarım senin. Kes.
Amzik seni.
Bu yine nasıl bir yayın oldu amına koyayım? Daha yeni başladık ya.